Sesimizi her yere duyuran değerli basın emekçileri, umudun elçileri olan sevgili kız kardeşlerim ve mücadelemize omuz veren eşitlikçi erkekler. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları olarak 81 ilde 973 ilçede eş zamanlı olarak basın açıklaması yapıyoruz. Bizler İstanbul İl Başkanlığı'ndayız. İstanbul İl Kadın Kolu Başkanım yanımda, Merkez Yönetim Kurulu üyelerimiz yanımda. Böylelikle hep birlikte ortak basın metnimizi okuyacağız. Ve buradan dünyanın bütün emekçi kadınlarıyla dayanışma içerisinde olduğumuzu ve tüm kadınların 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutladığımızı bir kez daha haykıracağız. Değerli basın mensupları, yeryüzünde emekçi olmayan hiçbir kadın yoktur. Kadınların üretim hayatı içinde yer almaları insanlık tarihi kadar eskidir. 19. yüzyılda sanayi devrimiyle birlikte yeni ve ucuz iş gücüne ihtiyaç duyulmuş ve böylece kadınlar ilk kez ücret karşılığı çalışmaya başlamışlardır. O günlerden bu yana kadınlar, kadının insan hakları için, eşit işe eşit ücret almak için, çalışma koşullarının iyileştirilmesi için, insan onuruna yakışır şekilde yaşayabilmek için grevlerle, direnişlerle haksızlığa ve ayrımcılığa karşı mücadele vermektedir ve vermeye de devam ediyoruz. Bundan 165 yıl önce, yani 8 Mart 1857 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde 40 bin dokuma işçisi kadının başlattığı grev tüm dünyanın tarihini değiştirdi. İşveren tarafından fabrikaya kilitlenen direnişçi kadınlardan 129'u yangında ne yazık ki yaşamını kaybetti. Bu olay dünyanın her yerindeki kadınların haksızlıklara karşı direnişini örgütledi ve yaşamlarıyla bedel ödeyenlerin hak mücadelesi asla ve asla unutulmadı. 1910 yılında Kopenhag'da düzenlenen 2. Uluslararası Sosyalist Kadınlar Konferansı'nda Clara Zetkin'in önerisiyle her yıl bir günün kadınların Uluslararası Mücadele Günü olarak kutlanılması kararı alındı. Böylece 8 Mart Uluslararası Emekçi Kadınlar Günü olarak benimsendi. Bizler bugün canlarıyla bedel ödeyen kız kardeşlerimizi anıyor ve bugünün aynı zamanda anma ve anlama günü olduğunu vurguluyoruz. Bugün uğradıkları haksızlıkları kabul etmeyerek kaderlerini değiştirme iradesi gösteren bütün kadınlara saygı günüdür diyoruz. Bugün eşitsizliklere karşı dayanışmayı yükseltme ve mücadele günüdür diyoruz.
Değerli basın mensupları, kadınların can simidi olan İstanbul Sözleşmesi'ni fesheden Erdoğan, geçen hafta Türkiye'de kadın cinayeti oranının Avrupa ülkelerinden daha geride olduğunu söyledi. Şu gerçeği kendisine hatırlatmak isteriz. Duymayan kulaklarına duyurmak isteriz. 2021 yılında 217'si şüpheli olmak üzere 497 kız kardeşimiz hayattan koparıldı. 497 candan bahsediyoruz. 497 evlattan, 497 anneden, 497 kardeşten, 497 arkadaştan bahsediyoruz. Dolayısıyla biz tek bir kız kardeşimizin bile kirpiğinin yere düşmemesi için mücadele ediyoruz. Tek bir kız kardeşimizin şiddet görmesine, hayattan koparılmasına tahammül edemiyoruz. Hal böyleyken 497 kadının ölümüyle teselli olunmasına da isyan ediyoruz buradan. Şiddet uygulayıp mahkemelerde bahanelerin arkasına sığınan erkekler iyi hal ve tahrik indirimleriyle ödüllendiriliyor. Kız kardeşlerimizin balkonlardan aşağı atılmasına intihar kılıfı verilmeye çalışılıyor. Katiller cezasızlıkla ödüllendiriliyor. Erdoğan ısrarlı takibin suç olacağını açıkladı. Güya cezası 6 ay ile 2 yıl arasında olacakmış. Oysa ki Türk Ceza Kanunu'nun 96. maddesi, eziyetle ilgili olan maddesi sistematik şiddet türlerini de içerir ve cezası da 2 yıl ile 5 yıl arasındadır. Dolayısıyla bir cezai yaptırımdan ziyade bir cezai indirim uygulamasından bahsediyor Erdoğan. Gün artık kanunları değil, iktidarı değiştirme günüdür. Mevcut yasalar etkin şekilde uygulansa adalet yerini bulacaktır. Bir kez daha sesleniyoruz. Yasalara dokunma, uygula. Değerli basın mensupları ve sevgili kız kardeşlerim, bir diğer hayati sorunumuz da işsizlik. Peki ülkemiz kadın istihdamında nerede? Türkiye'de her 3 kadından sadece biri çalışma hayatı içerisinde yer alıyor. Ülkemizin en işsiz kesimini genç kadınlar, en yoksul kesimini ise yaşlı kadınlar oluşturuyor. Türkiye Devrimci İşçi Sendikalarının araştırma kuruluşu DİSK-AR'a göre her 100 kadından sadece 17'si kayıtlı ve tam zamanlı istihdamda yer alıyor. Yani kadınlar çalışma hayatına katılabilse dahi güvencesiz çalışıyor.
Ve kadınlar aynı işi yapan bir erkeğe kıyasla daha düşük oranda ücret alıyor. Hatta bunu bütün verileri makyajlayarak sunan TÜİK bile itiraf ediyor. TÜİK'e göre kadınlarla erkekler arasındaki ücret farkı %15.6. DİSK-AR'ın raporuna göre ise bu fark %20.7. Kadınların sendikalaşma oranına gelince bu oran ise sadece %10. Mevcut tablo çok karanlık olsa da bizler asla karamsar değiliz. Toplumsal cinsiyet eşitsizliğinin bir demokrasi sorunu olduğunu her yerde söylemeye devam ediyoruz. Ve biliyoruz ki bizler ilk seçimlerden sonra dostlarımızla birlikte Cumhuriyetimizi demokrasi ile taçlandıracağız. Bu konuda son derece kararlıyız. Ülke sorunlarının tek bir kişinin kararı ile çözülemeyeceğini yaşayarak ve bedelini son derece ağır ödeyerek gördük. Bu nedenle güçlendirilmiş parlamenter sistem ile temel hak ve özgürlüklerin güvence altına alındığı, kadının insan haklarının korunduğu, çocuk haklarının korunduğu, çevre haklarının korunduğu, düşünce ve ifade özgürlüğünün olduğu, basın özgürlüğünün olduğu günleri hep birlikte inşa etmek istiyoruz. Kadınların, çocukların, gençlerin, tüm yurttaşlarımızın geleceğe güvenle baktığı, toplumsal barış ve huzurun tesis edildiği mutlu bir ülkede yaşamak hepimizin hakkı. Bu amaçla bütüncül politikalar üreterek çoğulcu ve katılımcı demokrasiyi inşa edeceğimizin buradan bir kez daha sözünü veriyoruz. Kadına yönelik şiddeti durdurmakta kararlıyız. İktidara geldiğimizde ilk bir hafta içerisinde İstanbul Sözleşmesi'ni yürürlüğe koyacağız. Bu aynı zamanda Genel Başkanımızın da vermiş olduğu bir sözdür ve her ortamda da bunu tekrarlamaktadır. Uluslararası sözleşmeleri ve ulusal mevzuat hükümlerini de etkili şekilde uygulayacağız. Kravat taktı, efendi durdu diyerek yapılan indirimleri kaldıracağız. Faillere caydırıcı cezalar verilmesini, cezaların seçenek yaptırımlara çevrilmemesini, infazın derhal uygulanmasını sağlayacağız. İttifak olarak şu konuda da mutabıkız. Eğitimde güçlü reformlar gerçekleştireceğiz. İlkokul 1. sınıftan itibaren çocukların eşitlik eğitimi almasını, insan hakları eğitimi almasını sağlayacağız. Bunu müfredata koyacağız. Kız çocuklarının eğitim hakkını güvence altına alacak ve bu hakka erişimin önündeki tüm engelleri kaldıracağız. Yani kız çocuklarımızın okullaştırılma oranını mutlaka ama mutlaka yükselteceğiz.
Altı liderin 28 Şubat tarihinde imzaladığı güçlendirilmiş parlamenter sistem mütabakatında kadın istihdamı ile ilgili olarak da önemli politikalar var. Eşit ve adaletli bir çalışma hayatı için kadınların güvenceli çalışması, eşit işe eşit ücret alması, iş özel yaşam dengesinin kurulmasına yönelik uluslararası standartlar doğrultusunda gerekli düzenlemelerin yapılması da taahhüt altına alınmış durumda. Kısacası bu ülkede kadınların eşit, adil, tok, özgür, güvende yaşadığı bir düzeni hep beraber kuracağız. Bunu kadınlar ve erkekler dayanışma içinde mücadele ederek kuracağız ve biz kadın erkek yan yana mücadele ettikçe hayat eşitliğe doğru akacak. Ben bu duygularla bir kez daha kutlu olsun 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günümüz diyorum. Dayanışma olsun, yaşam dolsun ve dünyaya da barış getirsin diyorum. Bu duygularla ayrıca şu çiçeğimi de sizlere atıyorum.
Çiçekte mesele başka.
Evet, teşekkür ediyoruz. <laughs>
Teşekkür ederim.